Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün karşınızda farklı bir odamın farklı bir köşesinde beraberim. Daha önce buradaydım, şimdi buradayım. Neden? Çünkü benim geri zekalı boktan bir e, floresan ampulüm var. Hala softbox seti, ışık seti alamadım böyle. Neden? Çünkü üşeniyorum. Bakmaya internetten bak, çok, çok üşengeç bir insanım ben ya. Yatağımı toplayamıyorum lan da. Toplamıyorum. Tercihen toplamıyorum. Neyse. E, bugün çok saçma bir şey yapacağız sizinle. Bugün sizinle, yani sizinle bir şey yapmayacağız. Ben yapacağım, siz izleyeceksiniz. E, pudra şekeri yiyeceğim ben. Ben çocukluğumdan beri merak ederdim. Bu pudra şekeri acaba tam bir, bir şeye katıldığını biliyordum yani. Kendi başına da böyle kafaya dikip yeniyor mu, ne bileyim küp şeker gibi yeniyor mu diye çok merak ederdim. E işte bunun cevabını öğreneceğim şimdi. Tabii nereden esti kafama? Geçen gün açtım böyle dolabı, dolapları karıştırıyordum. Baktım pudra şekeri diye bir şey var böyle. Baktım böyle mal gibi. Baktım böyle salak salak baktım, inceledim bir süre, dedim ben bunu yiyeceğim. Çok merak etmişim işte, aklı selim bir insan olmayınca böyle saçmalıklar yapıyor insan. Neyse dedim madem ben böyle bir gerizekalılık yapacağım bari videoda yapayım da bir, bir şeye değsin dedim. İşte o yüzden şimdi ben burada bu salak şeyi açıklayacağım salak gibi. İş olsun diye dalga geçecek millet benimle ama neyse, merak ediyorum ya, hakikaten merak ediyorum. Yani bunun içinde ne varmış? Ha, üç yüz seksen beş kaloriymiş bunun yüz gramı. Kendisi iki yüz elli gram, yani burada var bir yedi yüz sekiz yüz bir şeyler var ya. Protein sıfır, karbonhidrat doksan dokuz nokta beş. Yağ yok. sıfır beşlik bir şeyler var. Ne olduğunu bilmiyoruz. Şimdi aç bakayım şunu. O açıkmış zaten. Bu kullanılmış lan daha önce. Açık bu. Ağzı açık. Migros'un pudra şekeri. Yalnız açık hakikaten. Bu kadar bir şey bu kadar pasta kokamaz yani. Ben bunu bir şeye katıp da yiyeyim ya. Ben böyle böyle dikmeyeyim kafayı öküz gibi. Dur bir dakika. Boğulurum boğulurum. Buraya ne olur ne olmaz. Gittim. Bir litre su, su şişesi getirdim. Böyle bir şey buldum. Ee, bardak. Şöyle bakın. Bu saçmalıkları geçelim artık. Ulan şeker komasına falan girmem değil mi? Bu saçma video yayınlamasam mı ya? Utandım şu an. Bu yeter, abartmaya gerek yok. Tozu beynime girdi. Güzelmiş lan. Gel bakayım. Bu güzel oğlum. Gözüm doldu, bir dakika.
Ben bekliyordum <coughs> böyle sağa sola fışkıracak falan, gayet güzel bir şey bu ya. Bildiğin toz şeker gibi bir şeymiş. Mail geldi. <clears throat> Buymuş yani. Öyle pek de bir şey yokmuş. Gayet tatlı şekermiş lan oğlum, ben beklediğimi bulamadım. Yalnız bu yemeğe falan katılabilir. Ne bileyim, yemeğe katılmaz da böyle pastanın üstüne falan serpilebilir. Güzelmiş ha. Valla zaten çileğin üstüne serpmişler üstünde. Ya oğlum ne gerizekalı adamım ya. Sirk <coughs> Sirke falan içeydim bari, gittim bunu şey yaptım ama hakikaten tavsiye ederim. Yani öyle kalori alma derdiniz yoksa bir kutu bitirilebilir. Güzel bir şeymiş bu. Ha bir daha yer miyim? Yemem. Merakım geçti bir daha. Karbonat falan mı yesem bir dahakine? Çok çirkin bir şey. O hani dişe falan sürüyorlar ya, çok çirkin bir şey ya. Karbonat çok çirkin. Bilmiyorum, başka bir şey yiyeyim mi lan? Böyle bir şeyleri deneyeyim mi daha? Hoşuma gitti yani. Ben böyle güzel güzel şeyleri yiyeceksem olur. Yazın yoruma falan, böyle böyle değişik değişik şeyler varsa yazın. Ben öyle çok bir bilgim yok ama yerim. Hoşuma gitti, sevdim mi? Şu an oynuyorum sizinle. Sizinle oynuyorum şu an. Burada mikrofon var. Saçma bir videoydu hakikaten, beklediğimi bulamadım. Büyük ihtimalle siz de bulamadınız. Böyle <clears throat> böyle öksürmeler, aksırmalar falan, insan öyle bir şey bekliyor doğal olarak. Şeker, pudra şekeri falan toz giriyor sonuçta ağızdan ama neyse olmadı ya. Kapatacak bir yöntem gelmedi aklıma, ben de bunu aldım. Ee, hadi gittim ben. Bunu bile yapamadım. Bunu da yapamıyorum. Gittim ben. Bence bir denemekten zarar gelmez. Deneyelim bakalım.
İğrenç oldu ya. Aa. Öf. Bunları yıkayıp yiyeceğim. Hadi ben acıktım, hadi görüşürüz. Hadi gittim ben.